İzmir sizinle beraber bunları konuşuyoruz ki yani bu şehir adı nedir? Yani ne şehri? İlk önce İzmir'in hep, hep söylediğim ne şehri olduğunu belirleyelim. Ona göre beş yıl on yıl sonrasının programını yapalım diyoruz. Turizm bunun ana temeli olacaksa turizmle ilgili bileşenlerin bu şehirle ilgili doğru neyse onu yapması lazım. Kamu ve yerel. Yani burada siyasi görme şansı asla yok. Siyaset, siyasetçiler değişir, partiler, hükümetler değişir ama bir şehrin geleceği, bu ülkeye verecek katma değer, şehrin katma değeri, bunun bir adı belli olur. Ekonomi olarak sanayi şehri mi olacak, üniversite şehri mi olacak, e, ne bileyim fuarlar şehri mi olacak? E, fuarlar şehri, tamam çok güzel yazıyoruz. Kusura bakmasınlar. Yani kongreler şehri dediğiniz şehirde iki bin üç bin kişilik kongre merkeziniz yoksa o yazı orada olmaz. Bugün geldiğimiz fuarda yaptığımız toplu taşımın gitmediği yerde fuarı biz nasıl yapacağız? İlk önce toplu taşımızı götüreceksiniz.
Kafamız karışık bizim diyorsunuz.
Ya şehrin o kadar çok yanlışları var ki ben dün mesela adliyeye gittim, işim vardı. Arabayı bir yere park ettim, çekmişler. Burada söyleyeyim bin altı yüz kırk lira. Bir arabayı bir yere koydunuz, çektiler, otoparktan aldınız bin altı yüz kırk lira. Ya nedir bu dedim, savcılık koydurmuyor. Ya dedim, koca bina yaptınız devlet olarak. Avukata bedava otoparkında. Savcıma tamam bedava. Peki ben vatandaş olarak, bu şehirde yaşayan olarak bu otoparkı sağlamadıktan sonra harcı ödeyen benim, cezayı ödeyen benim. Mahkemeye gelip de vatandaş olarak söylüyorum. Her türlü sorumlu alan doğru veya yanlış vatandaş ama arabasını koymakla ilgili e neyle gelecek buraya? Tamam metrosu var bilmem ama olmaması lazım.
Nasıl gelirse gelsin diyemezsiniz tabii bir şehirde.
Yani bunu bir bina yapıyorsanız koca koca kuleler yapıyorsunuz, altında otopark yok. Etrafında otopark oraya yetecek durumda değil. Şimdi şehir o zaman izin vermeyeceksin. O binaya en başta izin vermeyeceksin. Bir sorununu çözemiyorsan. E Kemeraltı da burada tıkanmış. Kemeraltı yüzyıllardan beri otopark sorunu var mıydı? Yoktu. Ama bugün otopark sorunu var. Ama bunu görmemişiz. E Kemeraltı'nın en büyük sorunları bir tanesi müşterinin, her türlü müşterinin arabayla gelmiş hakkı var. Ama bunu da ben marjinal ciddi söylüyorum. Kemeraltı esnafının da en yakın yerde toplu taşıma kullanıyorsa arabasına getirme şansı artık yok. Bana patronlara otopark mı lazım? Ayarlayalım. Müşteriye otopark mı ayarlayalım? Kimde para kazanacaksınız? Kendi paranla döneceksen bana gelip de o zaman hiç kimse başkan otoparkımız ne olacak? Otopark sorunu çöz demesin. Çünkü otoparkları biz dolduruyoruz gün geliyor. Bana para lazım. Ticaret alanı burası. O zaman o otoparkları biz azamide en az kullanmak zorundayız. O otoparkı günde üç defa müşteri mi kullanabilir?
Daha da bağcılar konuşuyoruz. Sabah on ikiye kadar çarşı yatar, yaz kış. on ikiye kadar kadın şoförlere belediyemizin lütfen ücretsiz desin. Bakın biz çarşıyı nasıl hareketlendiriyoruz. Çünkü kadın komşusunu alır, o otopark bedava diye yetmiş lira seksen lira için gelir, çarşıya ciddi bir katkı sağlar.
Tabii.
Bununla beraber Büyükşehir Belediye'mizin yıkıldığı alan var biliyorsunuz depremden. Boş duruyor. E, Kemeraltı'nın altyapısına girdiğimiz zaman orayı e, merkez olarak seçmiştik. En yakın yerde bütün molozlar oraya döküldü, malzemeler oradan alındı. E, yakınlık açısından çok önemliydi. Tamam, birinci ve ikinci etabı bitirdik. O alan boş şu anda. Şimdi belediyemiz şu an, şu anda yani e, gerçeklerden de kaçmayalım. O boş alanın o şekilde kalması belediyenin ekonomisinde zarar. üç ay mı, altı ay mı, bir sene mi mimar çizimin ne yapılacağını karar verinceye kadar başkanımızdan Kemeraltı sevgisine denk gelecek şekilde bir otopark yapmasını, esnaf koymasın. Bunu da söylüyorum. Esnaf asla bir saat e, müşterimize bedava desin. iki saate makul, üç saate makul, beş buçukta trafiği oradan çıkışın yormayacağı şekilde beşe kadar, belki beş buçuğa kadar otoparkı boşaltılmak şartına kadar bir alan yaratılsın. Yüzlerce araç girer çıkar. Ya Kemeraltı'lı adam bir saatliğine gelecek bankadan veya bir malını alacak, bir ilacını alacak, bir doktora gözükecek. Bir saat için eziyet çekmesin. Ya bunlar çözülebilir, görünebilir, dokunulabilir şeyler. Bu da esnafı o kadar çok mutlu eder ki.
Sizin o Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu alana talebiniz geçici bir, bir şey mi yoksa kalıcı bir oto...
Maalesef geçici.
Ha.
Geçici çünkü orası e, belediyemizin oraya bina yapma yetkisi var, düşünüyor. Bu açıdan da bizim için önemli. Çünkü orada belediyenin tekrar gelmesi benim orada binlerce insanın Kemeraltı'nda beslemesine sebep olacak.
Doğru, o da çok etkilemişti.
Şimdi ben e, esnafım açısından e, yıkıldığı an oradaki emniyet gitti. Defterdarlık gitti. Konak kaymakamlığı gitti. Ciddi oradan bir insan nüfusu. Sadece çalışanlar değil. Bu çalışanlara belediyenin oradaki e, yerleşkesinden iş yaptırmaya gelen birçok İzmirli de oraya gelmez oldu. E, ailesi geliyordu, çocukları geliyordu, eşi geliyordu, yemek yiyordu çarşıda. İş çıkışında beş buçuktan sonra çarşıyı besliyorlardı, alışverişini yapıyordu. Şimdi benim o kitle şu anda fuarda. Belli yerlerde. E şimdi fuar etrafında öyle bir ticari alan yok. O insanlar için de büyük bir handikap. Yani bizim şehir ekonomisi açısından da merkezde olunabilirliği. Ha bunu başka türlü düşünür büyüklerimiz, başkanımız. Daha farklı bir bina yaparlar, belediye başkası, belediye binası başka yere taşırlar, bilemeyiz. Ama kendisinden duyduğumuz o zaman e, basın yoluyla belediyenin oraya gelmesi yönünde biz de olumlu karşıladık çarşı esnafımız adına.
Şimdi tabii bir taraftan oraya alışveriş için gelen Eğer yüklü bir alışveriş için geliyorsa araca gerçekten ihtiyaç... Evet, top, toplu ulaşımda çok rahat ulaşılabilecek bir noktadan bahsediyoruz. Ama böyle bir şeyler yeriz, biraz işte o kuru kalabalık dediğimiz noktayı oluşturacaksak toplu ulaşımla da gidip gelmek mesele değil.
Evet.
Ama gerçekten oradan bir alışveriş yapacaksanız oradan evinize ulaşmak arabayla kolay oluyor. Tabii eliniz kolunuz doluyken o arabaya ihtiyacınız var.
Bakın, otopark sorununu masaya yatırıp haklı şekilde çözmemiz lazım bir. Olmazsa olmazımız. Kemeraltı esnafı otoparkı kendisi kullanmayacak. En yakın yerler müşterilere açılması gerekiyor. Gerektiğinde belki de esnafın belediye bir yer gösterecek. Kemeraltı esnafı sadece otoparkı buraya kullanıyor deyip biz de dükkanımızdan çıktıktan sonra tıpış tıpış o otoparka girip oradan dağılacağız. Şimdi bunun kesinlikle masaya yatırılması ve derlenip toparlanması lazım. Bu kadar dağınıklık artık bizi de yormaya başladı. Şimdi katlı otopark iki çeşmelikteki e, tadilata girecek. Şimdi orada belli aşamalarda orada biraz küçük yaşanacak. Düşünün, orası yıkılmış olsaydı ne yapacaktık?
Bu bile bir kriz çıkardı diyorsunuz.
Kriz çıkardı. Yani alternatifini bulmak lazım. Başkanlar da haklı ama alandaki esnaf da haklı. Uzaktan gelenler için amenna. Evet. Ticari olarak arabasını kullanan amenna. Ama karşıya kadar vapurla gelebiliyorsa, belli yerlere metro ile, izbanla, tramvayla geliyorsa bu sorumluluğu almamız gerekiyor. Bize müşteri lazım. Buna rağmen müşteri geliyor ama daha iyi, daha rahat müşterimizi yetişmek için de araçla gelen müşteriye de yaşa, şey yapmamız lazım Kemeraltı'na.
O olanağı sağlamak lazım aslında, evet.
Sağlamak, sağlamak lazım.
Şimdi esnafın biz yıllardır hep konuşuyoruz. Ee, özellikle yağmur yağdığında başlayan çilesini. Ee, bir, bir önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le de başlayan bir e, altyapı çalışması vardı.
Evet.
Ee, biraz belki zahmet de çekildi o dönem. Yani hem gidenler için hem esnaf için de zahmet çekildi. Ama bazen güzelliklere ulaşmak için işte bazı, biraz zahmet çekmek de gerekebiliyor. Ee, hem o çalışmalar ne noktada tamamlandı mı? Yeni yönetimle yeni bir yol haritası mı var? Ee, ne olacak?
İzmir bu Kemeraltı'nın altyapısına çok geç girdi. Bu elli yıl önce bitmesi gereken bir sorundu aslında. Altyapının hala kanalizasyonuna, yağmur suyunun aynı yere akması bizim için bir dezavantaj. İlk geçen dönem birinci ve ikinci etapı bitirdik. E, yapılan yerlerde bir sıkıntımız yok. Herkes memnun. E, üç ve dördü de e, Cemil Başkan e, şu handikaplar biraz düzelsin, belediyenin bütçesi istediği gibi bir otursun. E, bence gireceğine eminim. E, onun da öyle bir heyecanı var. Ya kendisi girecek İZSU ekibiyle, İzbeton'la veya farklı şekilde bir yol bulacaklar. Bunda bir acelemiz yok. Çok samimi söylüyorum. Çünkü E, yapılmış olan bir şey var. Örneğini gördük. Bunun devamı zaten Kemeraltı'nın geleceğinin değişme açısından da altı değiştirmeden üstü değiştiremiyorsunuz. Evet. Ama kuralların tekrar gündeme gelip kuralların denetlemesiyle ilgili artık bizim e, masaya yatırmamız, toparlanmamız lazım. Bu süreci takip ediyoruz belediyemizle beraber. Hem Büyükşehir hem Konak. Çünkü istediğiniz kadar altyapı yapın, en güzel taşı getirin, en güzel ışıkları yapın. Esnafı güncelleyemezsiniz, kuralları oturtamazsanız bizim oradaki müşteriyle olan e, bina, yani müşterilerin veya turistlerin o binalara hayranlığını gösteremezseniz, biz onları mahvedersek bizim burada bir taşı yapmamızın bir anlamı kalmaz.
Kalmıyor. Binalar konusunda ya tarihi yapılar ya, bir de onları yani ayakta tutmak ve restorasyonları da
Mal sahiplerine o kadar çok sorumluluk düşüyor ki, ama mal sahipleri şu an hiç umurunda değil.
değil mi? Çok.
Sadece kirayı vereyim, kirayı vereyim, ben paramı alayım, on lira değil yirmi lira vereyim. Belki senin on liralık yirmi lira vereceğin mal beş lira ama sen o sokağa, o binayı öyle hale kullandırıyorsun ki yasal olmayacak şekilde rant kendi kendine saçma sapan bir rant şeyine dönüyoruz. Yani birisi bir yere tutarken sen burada ne yapacaksın diye belediye sormak zorunda. Ha ben burada gıda yapacağım dediğinde buraya gıda olmaz karşıladığı zaman mal sahibi o malı on liraya değil o zaman sekiz lira yedi liraya verecek. Yani bir şeyi de oturtacaksınız. Herkes ben sokağını kullanırım, bacayı istediğim gibi çıkartırım, istediğim tabelayı yaparım, bu alanda istediğim gibi masa sandalye atarım derseniz böyle Kemeraltı'nın işgal edilmiş veya ne bileyim hala bizi mutlu etmeyen, ha burada hep belediye bu açıdan hep şey göstermiş, teveccüh göstermiş mi göstermiş. Ne bileyim e, esnafı e, yani şey söylemeyelim de e, suistimal demeyelim ama e, herkesin bir tanıdığı olmuş. Herkesin bir tanıdığıyla da bu iş bu hale karma karışık bir yumak haline gelmiş.
Bir de tabii şöyle bir şey var. Aslında hepimiz bunu yaşarız. Toplumlar da yaşar. Bir kuralı bir kişi bile deliyorsa diğeri de der.
Bitti.